Evet, İstanbul Sözleşmesi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından feshedildi. Aslında tabii ki okuyup araştırmadan ya da çok bilgi sahibi olmadan herkes kıyasıya ya şiddetle karşı çıktı ya da şiddetle sahip çıktı. Aslında şöyle bir şey var. Biz yıllardır bu İstanbul Sözleşmesi'nin tamamının değil ama e, bazı maddelerinin Türk aile yapısını parçalayıcı, hatta aile kurumunun altına adeta dinamit koyarcasına olduğunu, aile içindeki hiyerarşinin anne baba, karı koca ve çocuklar arasındaki dengeleri alt üst edici olduğunu söyledik durduk. Fakat maalesef insanlar e, sadece bir şeye takılıyorlar. İstanbul Sözleşmesi çok marifetli bir şekilde kadına şiddet üzerinden yola çıkılarak bizim örfümüze, adetimize, toplumsal yapımıza, mozaiğimize uygun olan ne varsa onları bölüp ve parçalamaya uygun bir şekilde hayatımıza sokuldu. Ben televizyon programlarında söylemiştim. Bu sözleşme on yıl önce alelacele kabul edilmiş, her, her hükümetin eksiklikleri olabilir. Alelacele kabul edilmiş ve imzalanmış bir sözleşme olduğunu söylemiştim ve bugün de Sayın Cumhurbaşkanımızın bu kararıyla haklı olduğumu ben bir kez daha anladım. Beni dinleyenler de anlamıştır. Şimdi bizim kendi devletimiz güçlüdür. Biz her zaman devletimizin yanındayız. Bakın bugün başta hangi cumhurbaşkanımız olursa olsun ben her zaman kendi devletimin, kendi ülkenin, ha, ülkesinin, halkının mozaiğine, yapısına, örfüne, adetine, genetik özelliklerine uygun kanun ve yasaları yapacağına eminim ve ben bunu e, bunun dışındakileri sanki biz kendi kadınımızı, kendi çocuğumuzu, kendi ailemizi koruyamıyoruz. Dışarıdan insanlar gelip kendi mantaliteleri ve kendi kültürleriyle bize hiç uygun olmayan bir mantıkla hazırlamış oldukları yasalarla bizi düzeltecekler, öyle mi? Bana göre bu bir aciziyettir. Bizim kendi yasalarımız tabii ki her şey zamanla değişiyor, ona göre düzenleniyor. Eksiklerimiz olabilir, fazlalarımız olabilir ama bunu biz yapmalıyız diye savundum. Ve bugün de e, tekrar ediyorum, e, İstanbul Sözleşmesi kadına şiddeti baz alarak aslında bizi kendi içimizde birbirimize yabancılaştıran, kültürümüze aykırı değerleri hayatımıza sokup bizi yozlaştıran bir sözleşme olmuştur. En kötüsü nedir biliyor musunuz? Ne kendiniz gibi bırakırlar sizi, ne onlar gibi olabilirsiniz. Arada saçmalar durursunuz. İstanbul Sözleşmesi hayatımıza girdikten bir buçuk iki yıl sonrasına kadar şiddette ufak bir azalma oldu. Ama son sekiz yıldır bu sözleşme var, altmış iki seksen dört var ama Şiddet patladı. Demek ki bu sözleşmenin veya bu sözleşmenin yaptırımlarının toplumsal yaşantıya çok da fazla bir etkisi olmadı. Her şeyden önce şiddeti kadın, erkek, çocuk, hayvan ayırmadan tek bir mantık, yani şiddet üzerinden yola çıkarak biz e, e, kendi içimizde, kendi içimizde e, bunu insani, vicdani ve ahlaki olarak önce aile içinde eğitim vererek devletin üzerine düşen sorumluluklarla birlikte halletmeye çalışıp bunları da e, uymayanları, ihlal edenleri yine kendi kanunlarımız ve yasalarımızla cezalandırmalıyız. Bunları biz yapmalıyız. El alemin mantığıyla, elin kültürünle kalkıp Türkiye kültüründe yaptırımlar uygularsan insanlar üzerinde çok daha negatif etki yapıyor ve bunun da etkilerini gördük. Ama bazıları abartıyor. Sanki bizim yasalarımız yok. Biz aciziz. İstanbul Sözleşmesi hayatımızdan çıktığında her şey çok kötü olacak. Bizim yasalarımız var, bizim kanunlarımız var. Otursunlar kanun yapıcılar bunlar üzerinde uğraşsınlar. Evet, sonuç olarak İstanbul Sözleşmesi'nin tamamı değil, belli maddeleri gerçekten çok tehlikeliydi. Ama tabii sözleşmenin belli maddelerinden çıkmak gibi bir şey olmadığı için tamamından geri çekilmek gibi bir durum vardı. E, o bölümler iyileştirilemeyince, bize göre olamayınca otomatik olarak Cumhurbaşkanımız da komple çekildi. Şimdi bizim üzerimize yapmamız gereken şey ne? Doğru evlatlar yetiştireceksiniz. Kendiniz doğru düzgün olacaksınız. İnsani, vicdani, ahlaki inanç eğitimi. Hiçbir şeye inanmıyorsanız, e, ateistseniz veya hiçbir inancınız yoksa insani, vicdani ve ahlaki bakacaksınız. Ama bir dini inancınız varsa, Müslüman, Hristiyan, şu bu bilmem ne, neyse o da o da inanç eğitiminde yanına koyacaksınız. Yoksa bu konuyu istediğiniz ağır yaptırımları uygulayın. Sonuç olarak eğer insan insan değilse, insani vicdan ve ahlaki olarak eksikse yapmaya devam edecektir. Bu bütün dünya için geçerli. Sadece bizim için değil. Ama maalesef batıdan bize ne gelirse her şeyin üstüne atlıyorlar. Zaten başımıza ne geldiyse üstadın dediği gibi ne bedenden hastayız ne de candan hasta, ne vücutça ne ruhça ne de kandan hastayız. Avrupa'ya bir değil iki pencere açtık. Uzun yıllardan beri cereyandan hastayız. Aslında işte biraz önce dediğim gibi arafta kalıp, yani ne onlar gibi ol- oluyorsunuz ne kendiniz gibi kalabiliyorsunuz ve arada cereyandan hasta olup bir şekilde böyle saçmalıyorsunuz. Bence abartılacak bir durum yok. İkinci kademede altmış iki seksen dört var. altmış iki seksen dört yani altmış iki altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın da yeniden düzenlenmesi lazım. Bakın, çocuk yaşta gelinlere karşıyız. Küçük evliliklere karşıyız ve bana göre de saçma, ütopik bir şey ama bana göre kızların evlenme yaşı yirmi iki, erkeklerin yirmi altı ile sınırlandırılması lazım. Evet, on sekiz yaşında reşit olalım ama evlenmek isteyenler böyle, bu ütopik bir şey. Belki de yanlış ama benim ütopik bir düşüncem. Bu kadar ben erken yaşta evliliğe karşı bir insan olarak şunu söylüyorum. Bizim ülkemizin bir tarihi var, bir geçmişi var, bir yaşanmışlığı var. Gençlik denen bir cahillik var. Çocuklar genç, kız on altı yaşında, oğlan on dokuz yaşında, kaçıyorlar, evleniyorlar. Aileler imza veriyor, devlet de bunları evlendiriyor ama bu altmış iki seksen dört yasa, yasa çıktıktan sonra evli barklı, çoluklu çocuklu bir sürü aile paramparça oldu. sekiz bine yakın kadın ee, kocası hapse düştü ve çok ve yirmi bine yakın da çocuk babası hapiste ve çok kötü bir yafta yiyerek, nedir? Cinsel istismar suçuyla bunlar alındı. Erkekler hapse, işleri güçleri berbat oldu. Ailesine muhtaç olan, temizliğe giden, evde yemek yapıp kalan çocuklarına bakmakta olan kadınları tanıyorum. İstanbul Sözleşmesi'ni buna bağlıyorlar. Burada da ne diyor biliyor musunuz? İstanbul Sözleşmesi diyor ki, oradan topluma şöyle diyorlar. İstanbul Sözleşmesi bu kadını koruyor. Nasıl koruyor biliyor musunuz? Kadına diyor ki sen diyor kocanın istismarcı olduğunu kabul et. Bu sözleşme senin kiranı da öder. Sana da bakar, ona da bakar. Ya hangi kadın helaliyle yaşadığı, tamam bir cahillik etmiş, küçükken kaçmışlar, evlenmişler, kocası için istismarcı e, diye şikayette bulunur. O çocukların babasının siciline bu işleniyor. Bir sürü erkek hapiste. altmış iki seksen dördün de acilen düzenlenmesi lazım. Çok enteresandır. Bir yasa çıktığı zaman, bir kanun olduğu zaman ileriye dönük işler hukuk. Ama bu yasada altmış iki altı bin iki yüz seksen dörtte maalesef ki geriye doğru işledi. Yani çıktığı günden önceki erkekler toplandı. Evet, küçük yaşta evliliğe karşıyız ama bunlar olmuş. E, devlet bunlara nikah cüzdanı vermiş. Bunlar evlenmişler, aile olmuşlar, mutlular, kadın şikayetçi değil. Çoluk çocuk bir aradalar. Bunların hepsi eğitimle alakalı bir şey. Bundan sonra olmaması için neler yaparız? Bunlara bakmamız lazım. Ama toplum tabii her şeyi algıyla çok güzel e, yanlış anlıyor. Doğru anlamak için de gayret etmiyor. Lütfen doğru anlayın. Ben İstanbul Sözleşmesi'nin bazı maddelerinin ne kadar zararlı olduğunu ben ve akademisyen bir sürü arkadaşımız yıllardır söyledik. Bütününü, bütününe baktığınız zaman şöyle düşünün. Yani bir sepette üç tane çürük elma var. Bir süre sonra ne yapıyor? Öbürlerine de sirayet ediyor. Bu yasa İstanbul Sözleşmesi böyle bir şeydi. altmış iki seksen dörtte de bazı yaptırımlar yapılarak bu e, Erken yaşta evlilikler, bak cinsel istismar demiyorum. Erken yaşta evlilikleri cinsel istismardan çıkararak bu ailelerin başına babalarını, kocalarını vermek lazım. Kadına şiddeti konuşuyoruz fakat siz kadının kocasını alıyorsunuz, hayatını mahvediyorsunuz, kadının hayatını elinden alıyorsunuz. O kadına kanun eliyle bir şiddet uygulanmış olmuyor mu? Tamam, bir cahillik yapmışlar. E biz bu cahilliği yapanları o zamanki şartlarda da böyle bir suç da değilmiş. Neymiş? Anne baba imza veriyor ve evleniyorlar. Devlet evlilik cüzdanı vermiş ama birisi bir gün geliyor, sen küçük yaşta bir kız çocuğuna istismarda bulunmuşsun, hadi seni hapse koyalım diyorlar. Bu bir haksızlık. Biz e, yanlış bir işin doğru izahı olmaz. O yüzden yanlışlardan geri dönmek hem toplumsal olarak hem bireysel olarak çok önemlidir. Şimdi İstanbul Sözleşmesi için infial edenlere söylüyorum. Bakın, siz insan yetiştirin. Bize ne İstanbul Sözleşmesi lazım, ne Ankara Sözleşmesi, ne Yozgat, ne bu. Bize İNSANLIK SÖZLEŞMESİ lazım. Bu İNSANLIK SÖZLEŞMESİ de dediğim gibi aile içinde, sonra devletin üzerine düşen görevlerle birlikte oluşacak bir şeydir. İNSANLIK SÖZLEŞMESİ üzerinden gidersek yol alırız. Ama kendi kültürümüze uymayan bir mantaliteyle bizi yönetmeye kalkarlarsa ya da bize kanun uygulamaya kalkarlarsa ne olur? İnsanlarda etki tepki meselesi daha çok negatif hırs olur. Yani bu yüzden ben e, altmış iki seksen dördün de tekrar içinde yaptırımlar uygulanarak daha verimli bir hale gelmesini yine ümit ediyorum. Biz devlet olarak kendi sözleşmemizi kendimiz yaparız. Ne demek kadına şiddet e, yorumlanmaz veya kadına şiddete nasıl karşı olunmaz? Ama sadece kadın üzerinden de gidersek o zaman erkeğin erkeğe şiddeti, erkeğin hayvana şiddeti, kadının kadına şiddeti, kadının çocuğa şiddeti, bunlar kenarda kalıyor. Genel olarak şiddet üzerinden yorumlayacağız ve o zaman doğru yolda ilerleriz. Ama bazı kesim var, biraz önce söylediğim gibi batıdan ne gelirse üstüne atlıyor. Ya biz niye eziyiz ya? Biz bu kadar ezik miyiz ya? Ben değilim şahsen. Ya ben bu insanları anlamıyorum ya. Siz ezik misiniz? Biz bilemiyoruz da Batı biliyor. Batı kendi şiddetine baksın. Biz ülke olarak zaten bize bu şiddet de o da bu da çoğunluğu şekilleri hep Batı'dan ithal edildi. Hayatımıza bu medya girdikten sonra bizim toplum yozlaşmaya başladı. Şimdi herkes elini iki kafasının arasına, el, el, kafasını iki elinin arasına alsın ve düşünsün. Ya ben devletçi bir insanım. Bak bugün Tayyip Erdoğan olur, yarın başkası olur ama benim devletim bunu yapsın.
Zaten dışarıdan gelen olayların başımıza neler açtığını görmüyor muyuz? Biz konuşuyoruz. Bir süre sonra zaten onlar da biz yaptık diyorlar bunu. Veya bir de şu var. Bizim mahallenin ablaları, abileri. <laughs> Cumhurbaşkanı konuşana kadar susanlar var. Bir de İstanbul Sözleşmesi'ni şiddetle savunanlar var. Susanlar şimdi hemen İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçildiği için ne kadar memnun olduklarını söyleyecekler. Konuşanlar nasıl kıvıracak onu bilmiyorum. Ama gerçek duruş nedir biliyor musunuz? Gerçek duruş kimse söyleme cesareti gösteremezken yanlışı söylemektir. Elhamdülillah ben bu duruşu ve benim gibi arkadaşlarım bu duruşu sergiledik. Şimdi bakıyorum susanlar Cumhurbaşkanı feshedince uuu, İstanbul Sözleşmesi'nden kötü sözleşme yok. İstanbul Sözleşmesi'ni savunanlar ise farklı bir mantaliteyle çevir, kazı, yanmasın moduna girecekler. Ama benim derdim ne siyaset ne başka bir şey. Ben ülkem adına her şeyin iyisi güzeli neyse onun derdindeyim. Buna da dava diyoruz. Davası olan kimsenin söylemeye cesaret edemediği veya kenarda durup pusuda bekleyip rüzgar ne, ne, ne taraftan esecek diye kontrol ettiği zamanlarda ben buradayım arkadaş, bu iş yanlıştır, bu iş doğrudur diyebilme şeklidir duruş. Bu yüzden bari hiç değilse buradan sesleniyorum. Sözleşmeyi savunanlar, hiç değilse duruşunuzu bozmayın. O kadar delillerle televizyonlara çıktınız. Cumhurbaşkanı feshetmiş olmasına rağmen hayır diyebilme cesaretini bakalım gösterebilecek misiniz? Çok şükür Allah'a, bize hep sen çok dik konuşuyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun diyorlar da abi <laughs> sonuç olarak bizim dediğimiz çıkıyor en sonunda. Ya ben haklı çıkmaktan yoruldum. Keşke de bir kere desem ki ya haksız çıktım. Haklı çıkmaktan yoruldum. Ama en önemli haklılık toplumun, insanın, insanlığın ve benim ülkemin haklılığı, huzuru ve mutluluğudur. O yüzden sağcısı, solcusu, inananı, inanmayanı, kılanı, kılmayanı, herkes insandır. Ama herkes insandır. İnsanlık da bir sözleşmeyle değil, insanlık şu kalpten insani, vicdani, ahlaki ve inanan için artı inançla birlikte pekiştiği zaman kimse kimseye zarar veremez. Ha, kanunlar lazım, cezalar eksik, yaptırımlar daha sert olmalı. Bunları zaten bangır bangır söylüyoruz. Ama Dediğim gibi abartmayalım lütfen. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devletiyiz. Tarihler boyu imzamızı atmışız. Bu ülkeyi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Gazi Mustafa Kemal Atatürk kurmuş ve keşke bir on sene daha yaşasaydı bizim dengelerimiz çok farklı olurdu. Ve bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk sağ olsaydı o da aynı şekilde derdi ki, kendisi milliyetçi bir insandı kardeşim, ne ben kendim yaparım size ne oluyor falan derdi. Adamın ömrü vefa etmedi tabii ki bazı şeylere. Bir grupta onun arkasına sığınarak sözüm ona ahkam kesiyor. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten güzel bir karar. Bu toplumun refahı, huzuru bir ufacık kesimin kendi penceresinden hayata baktığı gibi değil. Onların hayatından baktığı gibi değil. İstanbul Sözleşmesi'nin yanında şimdi de altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayı da inşallah e, olması gerektiği gibi düzenlerler. Bunun içinde süresiz nafaka e, konusu da var. Süresiz nafakaya biliyorsunuz karşıyım. Evliliğin yılına, tarafların sosyoekonomik durumuna göre bir şey belirlenmeli. Çocuklar hariç tabii. Anne babalar çocuklarına ömür boyu bakmak zorundalar. Bana göre ömür boyu, yani yetişkin olup e, yetişkin olana ve bir ele ekmek tutana kadar bakmak zorundalar. E, ama karı koca arasındaki bu nafaka davası, kadına süresiz nafaka erkek için gerçekten bir zulümdür. Yazıktır, günahtır ya. Yazıktır, günahtır. Erkeklerin hayatını kilitleyerek, erkekleri adeta hayattan kopararak bir nevi onları da psikopata bağlıyor e, bazı şeyler. Ondan sonra da ayıkla pirincin taşını, öbür taraftan farklı şeylere sebebiyet veriyor. E siz bir erkeğe ömür boyu nafaka verirseniz adam bir daha kendine hayat kuramayacak duruma gelmişse o adam ondan sonra hiçbir şey şiddeti meşrulaştırmaz ama kalkıp şiddete de başvurabiliyor. Meşru değil, hiçbir sebep bir şeyi meşrulaştırmaz ama kardeşim kadın erkek aile evliyken de bir denge, boşanırken de bir devre, denge, boşandıktan sonra da bir denge olması lazım. Süresiz nafaka gerçekten zulümdür. Zulümdür, zulümdür. Evet, inşallah o da düzelecek diyoruz. Vatanımıza, milletimize hayırlısı olsun efendim.